Kimi staj hazırlığında, kimi mezun olan öğrenciler staj imkanı arıyor. İletişim sektöründe birçok şirketin piyasada olmasına karşın stajyerlerden istenen yüksek performans ve karşılığında verilen düşük gelir öğrencileri mağdur duruma düşürüyor.
Stajyer sayısı az çünkü bizden birçok işi aynı anda yapmamızı bekliyorlar ve bizden bekledikleri bu işlerin hepsinde de deneyimli olmamızı istiyorlar. Biz de bu koşullar altında staj yapacak kurumlar bulmakta zorlanıyoruz.
Stajyer arayan firmalarsa bu durumdan rahatsız olduklarını dile getiriyor. Birden çok işi aynı anda yapmak zorunda kalan iş sahipleri genç kanlarla tanışmak ve tecrübelerini aktarmak istiyorlar. Ankara'da bir multimedya şirketinin içerisindeyiz. Burada işler oldukça yoğun. Fakat bunca işe rağmen çalışan sadece 3 kişi var.
Genç arkadaşlara her zaman ihtiyacımız var. Genç arkadaşların gelip bizle çalışmasından biz çok mutlu oluyoruz. Bildiklerimizi, öğrendiklerimizi onlara öğretmekten büyük zevk alıyoruz.
Onlar hem işlere gidiyor, hem montaj yapıyor, hem onlarca eşyadan sorumlu olup hepsini düzenliyorlar.
Bu sektörün ilerlemesi için yeni kana her zaman ihtiyaç var. Çünkü ilerleyebilmek için her zaman biz işi öğretmemiz lazım ki gerisinden gelenler de bu öğrendiklerini ilerletip daha iyi yere gelebilsinler.
Firmalar ile bir araya gelemeyen öğrencilerin çözüm konusunda farklı fikirleri olsa da öğrencilerin istekleri yetkililerin bu duruma bir el atması yönünde.
Şirketler genellikle maddi olarak anlaşamıyor bazı stajyer öğrencilerle. Devlet belki stajyer öğrencilerin maddi beklentisini karşılayabilir cüzi bir miktar vererek ya da stajyer kontenjanı isteyebilir resmi olarak. Böylelikle şirketler stajyer almak mecburiyetinde kalır.